Merhaba herkese, ben Gülşah. Gülen Yüz Yogası'ndan Gülay Solmaz'ın kızıyım. Şu anda İspanya'dayım, Barcelona'dayım ve yaklaşık 8 gündür, belki de 9 gündür evden dışarı çıkmadım. Sadece acil ihtiyaçlar için dışarı çıkıyorum. Burada tam anlamıyla sokağa çıkma yasağı söz konusu ve karantina altındayız. Bu genel olarak salgınla ilgili söylenecek çok şey var. Bir yandan da söylenecek hiçbir şey yok. <laughs> Çünkü yani maalesef önüne geçemediğimiz, kontrol edemediğimiz bir şey. Ama diğer yandan daha bilinçli olmak, daha tedbirli olmak var. Ve bu konu üzerine de çok bilinçsiz olan insanlarla karşılaşıyorum. Gerçekten bu zor günlerde daha çok toplum için, topluma yönelik düşünmek gerekiyor. Daha bireysel düşünmekten ziyade. Bu yüzden <clears throat> bir toplum olabilmek için bir şekilde herkese yardım edebilmek için ya da riski önleyebilmek için lütfen evlerinizde kalın. <laughs> Yani bu artık bence ricayı da geçti. Gerçekten herkesin evde kalması gerekiyor ve kurallara uyması gerekiyor. Mümkün olduğunca hijyenine dikkat etmesi gerekiyor ve tabii ki maske takması gerekiyor dışarıda da. Dışarı mecburi olmadıkça çıkmaması gerekiyor. Yani bu görünüşümden dolayı üzgünüm. Çünkü sürekli evde olduğum için birazcık bakımsız olmaya başladım. Ya bu çok önemli bir şey de değil. Önemli olan zihnimizi sağlıklı tutmak diye düşünüyorum bu süreçte. Bu şekilde kendinize iyi bakın ve lütfen, lütfen dışarı çıkmayın. Gerekli tedbirleri alın. Bilmiyorsanız da internetten araştırın. Ama lütfen dışarı çıkmayın. Yani artık biraz daha bilinçli, biraz daha duyarlı olalım. Sevgiler.